Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in yetmiş iki mahalle için başlattığı beton yol seferberliği, kırsal mahallelerde vatandaşlar tarafından sevinçle karşılanıyor. Özellikle kırsal mahallelerin uzun yıllardır ulaşım sorunu yaşanan, kimi yerlerde ambulansın dahi giremediği güzergahlara dökülen beton yollar ulaşımı sorun olmaktan çıkarıyor. Bu güzergahlardan biri de Kayadibi Mahallesi Şamlıoğlu Sokak idi. Altınordu Belediyesi ekipleri kısa sürede beton yol çalışmasını tamamlayarak ulaşımı konforlu bir yapıya kavuşturdu. Mahallesinde yapılan beton yol çalışmalarını değerlendiren Kayadibi Muhtarı İnanç Öztürk, "İyi ki Altınordu var diyoruz, iyi ki Aşkın Başkanımız var, beton yol için Aşkın Başkanıma çok teşekkür ediyorum" dedi.
İyi ki Altınordu var diyoruz ya. İyi ki aşk, aşkın, Aşkın Başkanımız var. Ee, beton yol için Aşkın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok güzel bir işçilik, çok güzel bir beton yol. İnsanlara hizmet oldu. Ee, Altınordu Belediyesi'nin Kayadibi Mahallesi adına hizmetlerinden dolayı Aşkın Başkanıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsunlar. Allah başımızdan eksik etmesin.
Mahalle sakinleri de Aşkın Tören'e yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz, dedi.
Başkanımıza teşekkür ederiz. E, köyümüzün yolları çok güzel oldu. Kapımızın önüne kadar e, beton geldi. Çamur yok, toz yok. Aşkın başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok perişandız ya, kırk seneden beri biz bunu bekliyorduk. Allah razı olsun başkanımızdan, Aşkın Tören'den. Yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Yola kavuşturdunuz bizi. Çok mutluyuz. Biz çok mağdur durumdaydık burada. Aşkın Tören'e çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yol hiçten çıkamıyorduk ki zaten. Araba falan girmiyordu. Bizi yolumuzu kesilince hepten kaldık biz burada. Mağdur kaldıydık. Çok çok teşekkür ederim.
Yolumuz çok güzel oldu. Allah razı olsun Aşkın Başkanımızdan. Eski halinden hiç çıkamıyorduk yollardan. Şimdi çok güzel oldu. Allah razı olsun.
E, çamur yol, toprak yol. Mutlu olduk. Yani yolumuz yapıldı diye. Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyorum.
yirmi senedir yapılmıyordu. Aşkın Başkanıma teşekkür edelim yani.